RuLingGame'den arkadaşlar, ben bugün arkadaşlar Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Hive M C server'ındayız ve yeni çıkan Survival Games oynayacağız. Hemen ortaya doğru koştum. İlk saniye videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Hepinizin beğenilerini bekliyorum. Yeni Survival Games çıktı. Yeni bir tane daha Survival Games türü çıktı arkadaşlar Hive M C server'ında. Survival Games iki nokta sıfır ve az önce birazcık oynadım. Cidden çok ama çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Bu arada ilk saniye videoyu beğenirseniz de beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Hepinizin desteklerini bekliyorum ve az önce disguise olamadım arkadaşlar. Yani unutmuşum e, şeyi ve e, mod varsa yardım edebilirim dedim. Sağ olsun anında mod hani benimle özel iletişim kurup yardım etti. Kendisine de buradan çok teşekkür ediyorum. Hani beni izlemeyecek, duymayacak ama olsun, cidden hani Hive M C arkadaşlar çok adaletli, çok kaliteli bir soru. Hemen yani mod iki saniyede yardım etti. Bu kadarını da beklemiyordum ve disguise oldum şimdi arkadaşlar. Öte yandan ilk saniye videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. R G S'e daha fazla Survival Games için like'lara abanmayı unutmayın. Şimdi ee, bunun hakkında birazcık konuşalım yani, hani bu yeni gelen şeyle ilgili. Arkadaşlar yeni geldi bu. E, yeni geldi dedim, birazcık oldu ama ben geç çekiyorum yani. Survival Games iki nokta sıfır arkadaşlar bayağı güzel güzel değişiklikler var. Hani ilk mesela e, oyuna girdiğinizde arkadaşlar map'lerin size yerlerini gösteriyor böyle, hani ışınlaya ışınlaya map'lerin nasıl bir yer olduğunu gösteriyor. Şu an bu map'in ismi e, Madagaskar mı ne, öyle bir e, map arkadaşlar ve yeni birçok map gelmiş arkadaşlar. E, bunda ise arkadaşlar hani S C iki nokta sıfırda neler var, hani değişen neler var onu size söyleyeyim. E, değişen arkadaşlar belli bir sezonlar var. E, hani sezon bir, sezon iki gibi e, sezonlar var arkadaşlar ve hani e, bu sezon bir mesela sezon yazınca şöyle miydi? Aynen, sezon yazınca arkadaşlar mesela ne zaman biteceği sezonun yazıyor ve e, benim top yüze girmem için arkadaşlar e, dokuz yüz yirmi dokuz puana ihtiyacım varmış. E, şu anda hani top yüzde değmişim ve ikili takım geldi arkadaşlar şansıma. Birazcık kaçmam lazım. Öte yandan bunun gibi e, birçok daha özellik var arkadaşlar. Mesela yeni bir item gelmiş. O item arkadaşlar sağ tıkladığınızda hani e, size havadan drop yağıyor. Havadan drop istiyorsunuz ve e, altınıza drop yağıyor arkadaşlar. Hack sistemi falan da yine e, hani çok efsane bir şekilde süper görüyorsunuz zaten. Hiç hack falan yok ama hani takım sıkıntısı var arkadaşlar ki takım sıkıntısı da bence solo olması kötü çünkü birazcık daha böyle heyecan olması insanı daha da gaza getiriyor. Şimdi bakalım ben bu ikili takımı nasıl alacağım abi, inşallah alabilirim yani ve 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 arkadaşlar gel bakalım buraya bak, olta atıyor, oltası da var adamın ya. Adamın maşallah her şeysi var ama biz alırız abi. Biz alırız abi. Gel bakalım, öleceksin. Abi olta atıyor şu an, canı çok az arkadaşlar. Canı bir kalp falan. Canı bir kalp falan ve hadi öl artık. Abi oltasına var ya, sen nasıl bu kadar geliştin ya. Cidden olta atması arkadaşlar öldüreceğim şimdi ama olta atıyor çakal. E, gel buraya, öleceksin artık ve öldürdük arkadaşlar. Tamamdır. İki takımdan birini kestik. Yalnız bildiğiniz sadece kılıçla kestim. Adamın oltası falan olmasına rağmen beni alamadı ve ellerimde açıkçası soğuk arkadaşlar. Şurada bir tane daha adam vardı. Oha, yine bir ikili takım daha. Arkadaşlar yine bir ikili takım daha. Benim bu şansım ne? Ee, benim bu şansım ne? Oradan da bir tane daha adam geldi. Takım olalım, takım olalım, lütfen yapma.
E, team versus team yapma, takım olmamız lazım arkadaşlar. Bununla e, çünkü yoksa oyunu kazanmam bayağı bir zor olur ama ben bir takımın bir üyesini kestim, onlar da diğer takımın üyesini kesti. Abi bana doğru geliyorlar, yandık abi. Allah, bir de suya düştüm, yandım. Şu an ciddi anlamda sıçtık arkadaşlar. Abi Abi canım da az zaten, canım da az zaten, canım da az, yapmayın bana bunu. Neyse, oltamız var, en azından direnebiliriz arkadaşlar. Oradan da bir arkadan adam geldi, çok heyecanlı ve hani arkadaşlar bölümler cidden heyecanlı oluyor, çok güzel. Eğer bir yedi onda girmek istiyorsanız da girebiliyorsunuz. Ayrıca onun içinde özel bir şey yapmışlar. Ee, şuradan birazdan havadan drop isteyeceğim bu arada. Ee, ve hani puan arkadaşlar illaki birinci olunca almıyorsunuz puanı. Adam öldürdüğünüzde falan da e, puan alabiliyorsunuz. Mesela benim bir killim oldu arkadaşlar. Creators'ta herhalde açtım, chest sayısını gösteriyor. Bir kill aldım, on chest açtım ve e, pointim altı şu an yani. Eğer ölsem bile altı puan e, kazanacağım arkadaşlar. E, bazen de e, direkt mesela ölürseniz hiç chest açmadan falan eksi puan da kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. E, öyle bir olay var yani. Hani puanla şey oluyor. E, E, puanla ilk yüze giriyorsunuz arkadaşlar. Ama hani ne kadar birinci olursanız, ne kadar çok kill alırsanız o kadar fazla puanınız olur. Mesela ben bir havadan drop isteyeyim mi arkadaşlar şimdi ya? Bir dakika, şu adama yardım edeceğim, bizim adama. Oltam da kırılacak yalnız. Kaç abi sen, inşallah ben onu keserim diye tahmin ediyorum yani. Abi abi bana mı dalacak? Aman bak, bundan da korktuk, bize dalacak gibi ha. Ve bu chest olayı da arkadaşlar efsane olmuş. Chest'le adamı uçurabiliyorsunuz. Az önce sadece, pardon chest diyorum ya, T N T ile bir adam kestim. Bence benim gayet hoşuma gitti. İsterseniz bunda gelebilir yani sık sık. Çünkü abi aman yani sık sık gelebilir arkadaşlar. Çünkü gayet güzel, gayet heyecanlı. Benim çok hoşuma gitti yani. Yalnız bu adam bizi öldürecek abi. Abi kaç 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 kaç, öleceğiz. Şu an yandım. Şu an ciddi anlamda işim çok zor arkadaşlar. Birazcık e, kaçmam lazım yani. Böyle hani başka söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Gayet güzel olmuş ve sezon bittiğinde de hani puanınız yenileniyor. Sezon sezon mesela e, birinci falan olabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden iyi olmuş. Abi uzaklaşalım ve e, bir yerden isteyelim yani, şuralarda falan bir şey var mı? Durumum şu an bayağı bir kötü oldu arkadaşlar. Çünkü bayağı bir takım var. altı kişi kaldı yalnız. Şuraya bir drop isteyeyim, inşallah iyi bir drop gelir ve gereksiz şeyleri bırakayım yani, konuşmaktan falan da açıkçası çok fazla konsantrasyon olamadım abi. Drop'un gelmesi de biraz sürüyor açıkçası, beklemeniz lazım abi. Şak diye direkt inmiyor. Map'ler falan da güzel ve bu chest'leri arkadaşlar, mesela chest'te böyle medical, böyle erzak supplies, medical supplies mesela, bu hani şey e, sağlık şeysi, yemek şeysi falan gösteriyor abi. Takımla takım yapmam. İnşallah bize dalmaz abi. Abi! Ya sen ne yapıyorsun kardeşim ya? Busla beni arkadaşlar, şeyimi alamadım yalnız ya. Hani havadan istek yaptık, onu alamadık. Gel bakalım şu aynı seti keselim yani. Bu adamla takım olduk bu arada, helal olsun. Ee, gel buraya, gel lan buraya, aynı set, aynı set, aynı set, aynı set kestik abi. Ee, yalnız bu adam da tüm armorlara çöktü yalnız ya. Abi tüm armorları bildiğin çöktü. Can you give me armor? Abi bildiğin hani reis tüm armorları, biz adamı kestik, tüm armorları aldı ya. Full set oldu ya. Bu arada <laughs> ismini de görüyorsunuz arkadaşlar. Garip böyle bir isim yaptım. Abi ya keşke bu adamla takım olmasa mıydım bilmiyorum ama hani full set'i kestim arkadaşlar. Tüm şeylere e, çöktü ve bize hiçbir şey vermedi hani. Bu da ayıp bir şey. Bir dakika, şimdi benim şeyimi mi almaya gidiyor? E, buradan biz de bir hava şeysi yapmıştık abi. Nereye yapmıştık? Şuraya mı yapmıştım? E, Benim hava, ah şurada, tamam. Ee, şu drop'u da alayım arkadaşlar. Evet, drop'tan da gördüğünüz gibi bunlar çıktı yani, bazen güzel şeyler de çıkabiliyor. Yalnız arkadaşlar benim takım arkadaşıma uyuz oldum. Tam bir bencil yani. Hani e, rod diyor. Abi rod al bakalım be. E, sen de bana armor please ya. Armor please. Abi birazcık armor ver sen de bana be. Vallahi armorum benim çok kötü, hiç bizi iplemiyor bakın abim. Neyse biz bunu öldüreceğiz arkadaşlar. <laughs> Vallahi birazcık kötü bir takım arkadaşı ama aa verdi lan, helal. Eee thanks abi, en azından verdi yani, çünkü armorum bayağı bir kötüydü arkadaşlar. Neyse. Hadi gidip öldürelim diğer adamları. Böyle gayet güzel. Hani benim çok hoşuma gitti. Değişik bir şey olmuş ve güzel olmuş cidden. Oyunlar heyecanlı falan geçiyor, gördüğünüz gibi kolay olmuyor. Burada da arada sırada video çekebilirim. Sizler de şey yapabilirsiniz. Ama hani yine de şöyle bir şey var. Bir e, Hive M C'nin arkadaşlar yine kendine has bir tarzı var. Yine o tarzdan hani ödün vermemiş. Gidip mesela M C S C falan özentilik yapmamış. Olta işte pardon Cobweb, T N T falan chest'ten çıkan itemler hala kendi tarzında, yani kendi tarzından pek bir ödün vermemiş. Ve takım kapışması olacak arkadaşlar şimdi ama tabi bu adam bana sahip olduğu için şanslı yani. Ee, arkadaşlar şu adam öldü yalnız bildiğin. Oha, ben de öleceğim. Ben de öleceğim yalnız abi, bir dakika. Bir dakika, bizim adam öldü mü? Abi tamam tamam. Tamamdır, full set olduk. Gel şunu da keselim. Abi öleceğim lan. Öleceğim. Bir dakika. Yalnız abi o iki üç adamı da bu benim sayemde kestiler ha. Orada yaktım arkadaşlar. Bayağı iyi oldu. Ve bu adam iyi mi oynuyor, pingi mi şey çözemedim. Neyse adam iki ve bir kaldı zaten. Şu itemları alacak çakal ya. Hadi hadi patla. Arkadaşlar şu an bayağı bir canı gitti. Ve ve takım çalışması mı? Abi okum falan da yok ya. Gel bakalım, öleceksin sen buraya. Aman yakmasın bizi arkadaşlar. Yakarsa keser valla. beş kill aldım ve on dört tane chest açtım arkadaşlar. Lan beni ne buslar, öleceğim ben. Kaç abi kaç, kapışmaya girmiyorum. Kapışmaya girmiyorum çünkü öleceğim cidden. Ah. Ha bizim adam öldürdü onu, tamamdır. Evet, altı kill aldım arkadaşlar ve bizim adamla bir ve bir kaldık. Ee, takım arkadaşımla bakalım, inşallah adamı keserim yani. Beni keserse de koyar açıkçası yani. Ee, ve abi Iron kılıcı var ya. Ee, e, fair fight yazalım please. Fair fight please. Ee, arkadaşlar bakalım, takım arkadaşımla kaldık. Cidden ikimiz oyunu kazandık yani, bu adamla ikimiz iyi oynadık yani. Adam da iyi oynuyor arkadaşlar. altı killim var. Ee, on dokuz, on dört tane chest açmışım ve şu an on dokuz puan. Bu oyunu kazanırsam on dokuz puan alacağım arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapabiliriz? Bir dakika. Go mu? Abi neyse go'layalım direkt ya. Abi büyük ihtimalle beni öldürecek gibi bir hissim var ama inşallah ölmem arkadaşlar. Çünkü adamın şeysi falan var hani. Eee Iron Sword'u falan var. Ee, tamam go'ladık yani. Bakalım inşallah öldürürüz ama ölebilirim çünkü Hive M C'nin arkadaşlar pluginleri falan belli değişik yani. Mesela dört bloklardan falan vurulmuyor şeydeki gibi, Badlion'da veya M C S C gibi ve ben Hive oyuncusu, oyuncusu değilim. Bu adam Hive oyuncusuysa bizi kesebilir yani, öyle bir, bir e, sıkıntıya sahibiz arkadaşlar ve şu an gördüğünüz gibi kesiyor zaten. Abi e, birazcık kaçarak oynayacağım. Tehlikeli. Tehlikeli adamlar arkadaşlar bunlar. E, hadi bakalım, o taktik işe yarayacak mı? Abi güzel şu an. Güzel bir iş yaptım arkadaşlar şu an. Bir dakika, oradan çıkması. Okum olsa mesela şu an çok pis bir şey yapabilirdim arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle bu adamı öldüreceğim abi şu an.
Hadi ve G G arkadaşlar. İsmet Kıllı R G is the winner arkadaşlar. Ee, good game. Adamı cidden öyle bir taktik yaptım ki arkadaşlar, hani yok ettim bildiğiniz adamı ya. Ee, çok süper oldu. Adamı efsane bir şekilde öldürdüm arkadaşlar. Hani o Cobweb T N T falan. Adamı feci bir şekilde öldürdük. Pek fazla bir şansı yoktu arkadaşlar. Öyle cidden güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Disguise oldum bu arada, skinim o yüzden değişikti. Mesela sezon yazınca tekrar oluyor mu arkadaşlar? Burada olmuyormuş. Öyle bayağı da bir puan aldığımı düşünüyorum. yedi kill aldım yani, efsane oynadım. Güzel bir bölüm oldu. İsterseniz bölümler burada da gelebilir. Sizler de oynayabilirsiniz buradan ve chestlerin görünüşü falan şuradan değiştirebiliyorsunuz. Hemen göstereyim nasıldı o. Ee, high menü abi, ee, bir dakika nasıldı ya? Arkadaşlar şu an nasıl olduğunu unuttum sanırsam ama bir dakika be. Ya bir şekilde değiştiriyordunuz arkadaşlar ama şu an hani benim aklıma mı gelmedi, ne olduysa ee, değiştiremedim yani. Ee, bir dakika be. Neyse unuttum ya. Değiştiriyorsunuz arkadaşlar ama bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bir dakika tekrar S C ikiye gelelim bu şuradan. Ee, daha sonra nasıldı abi ya? Ee, Wardrobe, Trails, Head, Mount. Neyse arkadaşlar şu an bulamadım yani onu. Ee, normalde değiştirebiliyorsunuz yani bir şekilde değiştirebilirsiniz. Çünkü öyle bir özellik görmüştüm ben ya. Ama nasıl olduğunu şimdi unuttum. Neyse o zaman şurada mıydım? Bakalım be abi. Neyse o zaman bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Beni teşekkür ederim. Beğendiyseniz yorumlara katmayı unutmayın. Görüşürüz istiyorum. Bay bay.